Bir isimler var şu. Kız arkadaşlar var. Aslanım.
Bu düğün geleneği hem şaşırtıyor hem de güldürüyor. Aksaray düğünlerindeki sıra dışı gelenekler bir yandan izleyiciyi hayrete düşürürken bir yandansa fazlasıyla eğlendiriyor.
Kime daralacak damaciye, kime daralacak damaciye.
Aksaray'ın Ortaköy ilçesinde bir düğünde damadın kadın kılığına giren arkadaşları oyun havası eşliğinde öyle bir oynadı ki. Cuma gününden başlayan düğün eğlenceli görüntülere sahne oldu. Evin önünde devam eden düğünde damadın arkadaşlarından hiç beklenmedik bir sürpriz geldi.
Böyle böyle sana yüreğim geri dön.
Damadın arkadaşlarına kadın kıyafetleri giydirilerek oyun havası eşliğinde damatla birlikte oynatıldı. Evden çıkan gençleri gören misafirlerse şaşkınlıklarını gizleyemedi.
İsimler var şu. Kız arkadaşlar var. Aslanım. Gel. Her şeyi.
Kadın kılığına giren erkeklerin oynadığı oyunlar davetlilere keyifli anlar yaşatırken damada ise unutulmaz bir anı kaldı.
Yeni yanım.